Herkese merhabalar. Ben paramedik eğitmen Harun Özkan. Bu videoda sizlerle alkollü vakalarda dikkat edilmesi gereken hususlardan konuşmak istiyorum. Tabii ki de meslek hayatımızda birçok farklı vakayla, birçok farklı olguyla karşılaşmaktayız. Bunlardan bazıları direkt karşımıza kırmızı kod olguları olarak çıkabilirken bazıları da daha sinsi şeklinde tanı anlamında karşımıza çıkabilmektedir. Alkollü vakalarda esasen benim en fazla korktuğum vakalardan bir tanesidir. Çünkü alkolün etkilerinden dolayı hastanın arka plandaki bir patolojisi gizlenebilir. O yüzden arkadaşlar alkollü vakalarla ilgili size ifade edeceğim ilk şey asla ve asla ön yargılı olmayın. Hasta alkollü olabilir evet, ama bu hastanın başka bir patolojisi olmadığı anlamına gelmez arkadaşlar. O yüzden alkollü vakalarla ilgili ifade edeceğim şey ön yargılı olma diyerekten videoya başlamak olacaktır. Özellikle son yıllarda tabii ki de toplumlarda alkol tüketiminin artması ya da ulaşımın kolaylaşmasıyla birlikte insanların alkol tüketiminde artış mevcuttur. Bu bir sosyal yaşantı tercihidir. Tabii ki de bizler alkol alıp almamasıyla ilgili eleştirmeyeceğiz. Bizim böyle bir durumumuz yoktur. Yani kişisel anlamda alkol alan ya da almayan birileri olsak bile alkol alan ya da almayan insanlara karşı kendi kişisel tutumumuzdan dolayı ön yargılı yaklaşmamız zaten mümkün değildir. Alkolden, alkol kokusundan nefret ediyor olabiliriz. Ancak arkadaşlar vakalara müdahale ederken tabii ki de bizler ne yapıyoruz? Profesyonel sağlık personeli olaraktan bu düşüncelerimizi kenara bırakıp hastanın tıbbi durumuyla ilgilenmemiz gerekmekte. Alkollü vakalar genellikle karşımıza alkolün zararlı kullanımına bağlı olarak karşımıza çıkmaktadır. Kişide alkol kullanımına bağlı bilinç değişikliği dediğimiz geçici durumlarla kişiler tabii ki de 112'den yardım talep etmektedir. Bazen kişinin aşırı bulantı kusması, bazen yakınlarının uyandıramaması, bazen alkolün etkisiyle birlikte garip davranışlardan dolayı insanların korkmasından dolayı tabii ki de 112 acil sağlık hizmetleri alkollü vakalara müdahale etmektedir. Bazen de sokakta yatan bir alkollü vakadan dolayı insanlar korkup tabii ki de endişelenerekten 112'yi aramaktadır. Bunun yanı sıra alkollü vakalar yine karşımıza düşme, çarpma gibi travma olgularıyla da sıklıkla gelmektedir. Ama genel başlıklar altında toplarsak alkollü vakalar genellikle karşımıza alkol alımına bağlı bilinç değişikliği, yani sızıp kalma olarak ifade edilen toplumsal anlamda durum, yerde yatan şahıs şeklinde sosyal endikasyon ve düşme, çarpma gibi travmalar olarak karşımıza çıkmaktadır. Peki bizim bu noktada dikkat etmemiz gereken şey nedir? Tabii ki de bütün olgularda olduğu gibi alkollü vakalarda da acil olgu yönetimi basamaklarına göre müdahale etmektir. Çünkü alkollü vakalar şu noktada soru işareti yaratabilir. Hastanın bilinç durumunu net bir şekilde değerlendiremiyoruz. Evet, hastanın bilinç durumundaki değişiklik alkolden dolayı da olabilir ama başka şeylerden dolayı da olabilir. Yani bu hasta hipoglisemi olabilir, belki travmaya bağlı bir kibas durumu vardır ya da zehirlenmiştir ya da kanama geçiriyordur. O yüzden arkadaşlar alkollü vakalara bir şey yok demek her zaman mümkün olmamaktadır. Evet, Çoğu vakada alkollü vakaların bir acil yardım ihtiyacı yoktur. Tabii ki bunları zaten sizler anlayabilecek düzeydesiniz. Benim burada ifade etmeye çalıştığım şey atipik vakalarda karşımıza çıkacak tıbbi ve hukuki problemlerdir. Alkollü vakalarda mutlaka arkadaşlar A, B, C, D, E kontrolü iyi yapılmalı, vital parametrelere bakılmalı ve fizik muayene mutlaka yapılmalıdır. Ama bunlardan hangileri daha önemlidir dersek arkadaşlar mutlaka kan şekline bakılması ve detaylı bir fizik muayene yapılması önemlidir arkadaşlar. Çünkü alkol ilk başta kan şekerini yükseltir ama sonrasında arkadaşlar kan şekerini düşürebilir ve hipoglisemi karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Bunun yanı sıra geç dönem hipoglisemik reaksiyonlarda yine alkollü vakalarda karşımıza çıkabilen diğer hususlardandır arkadaşlar. Hastanın tansiyon değeri yine önemlidir. Hasta hipotansif kalmış olabilir ya da alkolden dolayı dehidrate kalmış, diürez bir etkiyle sıvı kaybı olmuş olabilir arkadaşlar. Nörolojik muayene ve fiziksel muayene neden önemli arkadaşlar? Hem burada hastanın nörolojik ya da bir fiziksel travmaya maruz kalıp kalmadığını elemek hem de olası bir hukuki durumda hastanın fiziksel muayenesinin yapılmış olması, hastanın nörolojik muayene yapılmış olması bizim üzerimize düşen sorumlulukları yerine getirdiğimizin bir göstergesi olaraktan bizi yasalar önünde güçlü kılacaktır arkadaşlar. Hastanın alkollü olması bu hastanın hipoglisemi olmayacağı, hipotansif olmayacağı, MI geçirmeyeceği, SVT geçirmeyeceği anlamına gelmez. Daha önce alkollü olarak aldığım bir vakanın SVT olduğuyla karşılaşmıştım. Burada hemen hızlıca vakayı anlatmak isterim. Hasta rutinde alkol kullanan birisi ve biraz alkol almış, o yüzden kanepede sızmış. Yakınları da korkup 112'den yardım talep ediyor. Gittiğimizde hastanın bilinci oryante sayılabilirdi. Alkol aldığını ve hastaneye gitmek istemediğini ifade ediyor. Hastayı hastaneye gitmek için ikna etmeye çalıştım ama ikna olmadı ve bu noktada hastanın tüm değerlerine tekrardan bakmak istediğimi ifade ettim. Ve tekrardan tansiyon, kan şekeri, saturasyon ve EKG'sini ölçerken hastanın ilk EKG'sinden farklı olarak ikinci EKG'sinde SVT olduğunu gördük arkadaşlar. O yüzden alkollü vakalar tabii ki de sadece alkollü olabilir ama arka planda başka durumlar çıkabilir. Hele ki yerde yatan bir şahıs pozisyondaysa düştü mü? Sonuçta yerde nasıl, kendisi mi yattı yere yoksa düştü mü? Bunu da öğrenmek, etraftan iyi bir anamnez almak önemlidir. Etraftan iyi bir anamnez alamıyorsak, yeterli bilgi alamıyorsak da o zaman fizik muayeneyle hastanın travma olup olmadığını algılamamız gerekiyor. Kitabi bilgi olarak konuşmak gerekirse yerde yatan bir hasta bizim için aksi ispat edilemiyorsa travma olarak düşünmemiz gerekmektedir. Burada hastanın alkolle birlikte başka bir şey alıp almadığını da sorgulamamız gerekmekte. Alkol artı madde aldı mı? Herhangi başka bir zehirleyici bir etkene maruz kaldı mı? Alkolle birlikte bir ilaç aldı mı? Eğer aldıysa bunun nedeni nedir? Suisit amaçlı mı aldı? Buna dikkat etmemiz gerekir. Yine arkadaşlar alkolün güvenli bir yerden alınıp alınmadığı, yani sahte olup olmadığı da kontrol edilmelidir. Bu hususlar özellikle alkollü vakalarda dikkat edeceğimiz hususlardır. Herkese başarılar dilerim.